Ne yaptın ya? İyi, sen ne yaptın?
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk maşallah.
Ne yapıyorsun?
Abi iyisin.
İyiyim, sen nasılsın?
Aşkım.
Nerede akrabam yok mu? Patron, muhtar.
Hangisi? Yok. Ha? Dur bakalım bayraklara yazar. Bayraktar! Bayraktar yanaş bakalım iskeleye.
Evet.
Dedeler sayfasını aç.
Dedeler mi?
Aha.
Dedeler. Bunları bozmuyorlar.
İsmail dur lan.
Şu tarafa dön ya Okan.
Tamam.
Ee Tarık? Nasıl geldik şuraya?
Nereye gidiyor? Nereye gidiyor?
Giderim abi. Gençler doğu doğu var.
Hadi hayırlı yolculuk bakalım.
Yemek yiyebilir miyim?
Gel.
Mustafa Hoca.
Dayı nasılsın be ya?
İyi, sen nasılsın dayı?
Sana tablet var.
Tablet mı?
Abi şimdi sen bir de kendini tanıtır mısın bize?
Ben evet, rica ederim.
Biraz önceki röportajın teşekkür ederiz.
Ben
Aydınlattığınız için.
ee, ne o? Bacanağım oluyor düğün sahibi. Eşim teyzesi oluyor sünnet çocuğunun. Biz İzmir'den geliyoruz misafir olarak. İlk defa böyle bir düğüne katılıyoruz. Ve bugün bakacağız, buranın örf adetlerini öğreneceğiz. E, ilk defa da olduğumuz için milli olmuş olacağım yani.
Evet.
Bir şekilde. <laughs> Ondan sonra tabii değerlendirme ikinci, üçüncülerde artık daha tecrübeli olup daha öyle artık detaylı bir şekilde konuşabiliriz.
Ondan sonra değerlendirme yapacağız. Yani mutlaka bekleriz. Bir ikincisi, üçüncüye.
İnşallah, inşallah. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Yani memnun kalacağınıza eminim ben.
İnşallah, inşallah.
Hadi iyi günler.
Yenge bir gelir misin yenge? Sünnet çocuğun annesi, Mehmetcan'ın annesi. E bugün bu güzel gün sizin için bugün. En güzel günlerinizden bir tanesi, ömrünüzde unutamayacağınız günlerinizden bir tanesi. Bugün için bir de senin görüşlerini alalım biz.
Çok mutluyuz.
Kısacık, o kadar kelime konuştuk, bir kelimeyle özetledik.
Çok mutluluk. İnşallah evliliğini de görürüz.
Amin inşallah.
Çek bu şeyleri de çekelim. Gel.
Dört kardeş.
Dört kardeş.
Evet. Birini yakaladım orada zaten. Teyze sen de gel. Hadi teyze gel.
Fatma teyze gel, sen de gel.
Yenge niye kapatıyorsun ya?
Sen de gel.
Yenge aç bakalım ya.
Bu da gelin şey teyze.
Görümlük mü istiyorsun?
Mevlüt büyük teyze.
He.
Anne ben yerine bak derim.
Mevlüt. Bu koca teyzemin kızları.
Hoş geldin.
Halaları.
Ha Zeynep teyzen oluyor
Evet, hepsi.
Eş kuzenden yardım.
herhalde belli.
Şerhalam, Arfalam.
Şahin'in ablası.
Hala bu tarafa bak.
Aa, ben bakmadım.
Hala, hayır böyle bir şey hala sen de.
Niye?
Ama bak buyu bak.
Bizim düğün kamerası bu hala ya.
Bak düğün kamerası bak buyu.
<laughs>
Kızlar hazırlanıyor herhalde, saçlarını başlarını yapıyor.
Çek oğlum çek sen.
Ha? Ha.
Namlanam hiç olmasa.
Yenge sen düğün sahibinin nesi oluyorsun? Öncelikle senden başlayalım. Sen bayağı bir dillisin.
Ben düğün sahibinin akrabasının şeyin.
Ya herkes
Şerini.
E bugünü nasıl buldun? Sabahtan beri yemekçi sen miydin?
Çok güzel buldum oğlum. Niye güzel bulmacı?
Yemekçi sen miydin? Yemekçi sen miydin?
Eh, yemekçi benim.
Bunlar hepsi sen mi yaptın?
Ben yaptım.
Kaç çeşit yemeğimiz var?
Kaç çeşit? Yedi. Yedi çeşit.
E bunları bize sayabilir misiniz?
Çorba, et, pilav, ayran, helva, turşu.
Bu düğün yeme- yemeğinin ayrı bir önemi var mı? Normal yemeklerde.
Tabii, tabii özel hele sünnetin daha önemi var. Dualı.
Şimdi sen Çamalanlısın. Çamalan'ın örf adetlerimize bir bahseder misin onlardan? Eskilerdensin sen.
Ben çok yaşlıyım <laughs>
Ha sen yok es <laughs> yok. Eskilerdensin ya hani biliyorsundur adetleri. Şimdi yeni insanlar bilmiyor mesela, ben mesela bilmiyorum.
Evet.
Hani bir bahset de bakalım, izlesinler sizi.
Bir de bilgisayara görsün de başıma şaşarsın.
Ha, zaten oraya, <laughs> oraya koyacağız. Zaten oraya koyacağız.
Zaten bilgisayara çıktı.
Oraya, oraya koyacağız zaten. Oradan emin olun yani.
Bir de sizin köyle eşek kalkmayan karı gibi beni dile mi düşüreceksin?
<laughs> Ya,
Git karı öte.
ya daha ünleneceksin işte. Bu, ha, ondan sonra buraya ziyaret çakın uğrayacak.
Olsun olsun yürü yavrum. Ama ben burada dursam buraya gelsinler. Bir de bo boşuna her şey getirirler buralara.
Ya örf adetleri bir söyle sen de. Ondan sonra kapatacağım.
E bizim adetlerimiz böyle işte gördüğün gibi ha.
Bu e, düğün yemeklerinde mesela öncelik hangisine verilir?
Yemek yap. Çorbadan verilir.
İlk önce çorba olmazsa olmazlardan mı?
Olmaz tabii.
Hani mesela çorbanın yerine başka bir yemek konulamaz mı?
Öbür olmaz.
yirmi helvası teyze.
Hayır.
<laughs>
O Sivas'ta meşhur.
Bu Simav'da meşhur, burada meşhur değil.
Burada keşkek var mı?
Yok burada.
Daha önceden var mıydı?
Yok. Var da.
Ama bunu kaldırdık diyor.
Vallahi sen de çok kurnazsın ha.
<laughs>
Hadi gari.
Yenge sen de pilavcı mısın?
Ben de pilavcı.
Sen de akrabalardansın muhtemelen.
Polisi.
Yenge desen yenge.
Ha?
Ben büyük yenge desen düğün sahibi.
Yengesi Ramazan'ın.
Ramazan abi görümlük verme. Konuşmayacak öbür kere bak. Ha. Hadi bakalım sen eğlence.
Sünnet çocuğun amcasının hanımı diyor Mevlüt.
He?
Sünnet çocuğun amcasının hanımı. Büyük hanım.
Di, di, diye mi ya?
Mehmetcan'ın yengesiyim, büyük yengesi.
He?
Sorsan ya bu da teyze ya bu işte.
Bayramşan amcasının hanımı.
E sen o zaman sen yabancı gibi duruyorsun ha?
Şeniz gel gel gel. Bize bir kameracı getirdin, bizim paşayı şaştın.
E yenge sen bir de sen kendini tanıtır mısın?
Ben şehrin teyzesi oluyorum.
Bu köyün yerlerindensin. Burada oturuyorsun.
Evet, yerden. Burada oturuyorum. Hinci Manisa'da oturuyorum.
E, e, yenge utandı da biz sen söyle bakalım bize örf adetleri söyle buranın ya.
Düğüne geldim, bayrama geldim. E, örf adetler işte aynı pilav, çorba, hepsi eti, turşusu, hoşafı meşhur bizim burada ayranı.
Heh. <clears throat> Mesela şimdi düğün programı nasıl olacak biliyor musunuz?
Evet.
Akşam eğlence falan olacak.
Olacak.
E, bayanlara özel oyunlar var. Siz de biliyor musunuz bu oyunlarda?
Bayanlar, erkekler bilmez mi? Ali Yaz kaşıkları döne döne oynuyoruz orada evde.
He, dönü dönü veririz diyor.
Döne döne veririz, döne döne veririz.
He. En çok bu köyün oynanan oyunu hangisi?
Bitmedi maçlar da.
E önceden kaşık oynuyordu ama aklımlar yapısına falan.
Açlar bitecekler de. Bir de kameracımız geldi
Şimdi
E şimdi şıkıdım havaları.
baksana ya başını duran.
<laughs> şelçe havalar diyor.
Mevlüt Yavuz çek bunu. Bunu aşçı Yavuz çek.
Bu çekişiyor bana ya. <laughs>
Kız öteye git diyorum bir de bilgisayara görsün de diyor sizi görmüyor.
Ya o garanti diyorum ben sana, yalan konuşmuyorum ama koyacağız diyor.
Sakar'ın düğünü bu derler.
He.
Çamalan düğünü bu diyeceğiz.
Hadi her şey için teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Çok sağ ol. Hadi sen de sağ ol. Allah razı olsun.
Sen böyle şeylerle mi uğraşıyorsun yavrumuz?
Ee, yapıyoruz işte.
Bu kimin oğlu?
Bu Zeynep teyzemin oğlu ya.
Akrabayız biz, yabancı değiliz ya.
Lale. Belli belli.
<laughs> Neden belli?
Belli.
<laughs>
Görüyor musun da akraba çıktınız ya.
Akrabayız ya ama ondan çok yok sokuldum ben.
Sen şeyin nesi oluyorsun? Fatma teyzen mi oluyor sen?
Ha,
Bozköy'deki.
Aa, Fatma ha teyzenin annesinin kardeşi.
he, o teyzem oluyor.
Ya akraba çıktınız ya. O nerede duruyor kız?
İzmir'de duruyorum ben.
Ben nerede duruyorum Mevlüt?
İzmir'de duruyorsun yenge ben. <clears throat> Didem! Gel kızım buraya. Ya bunları açtık artık biz ya.
Oo Mevlüt. Bak paça yırtıldı bunlardan da bilgi al. Bu da ablaya ablaya.
Ya bu... Şimdi önce bana teşvik ve ondan sonra da araya giriyorum bak. Girme o zaman araya.
E ben sana söylüyorum işte. Bunlar da çıkar bilgisayara.
Merhaba yenge.
Merhaba.
E şimdi sen düğün sahibinin nesi oluyorsun?
Düğün ağasının halası oluyorum ben.
E bu köyde mi oturuyorsunuz?
Evet.
E bu köyü biliyorsunuz.
Biliyoruz.
E bize bugünün önemini anlatır mısın? Yani bugün içindeki duyguları dışa aktarır mısın?
Ben turşucuyum.
Sevinçlisindir.
<laughs> Beni güldürmezdik ha.
Kelimeler yetersiz geliyor diyor.
Belki yetersiz geliyor.
Bugün gari sevinçli tabii bak yeğeninin sünneti var değil mi? Ay eşi dostu görüyor.
Yenge sen bize anlat bugünün önemini. Nasıl bir duygu var içinde?
Yani
Muhakkak mutlusundur.
Tabii tabii benim yeğenim zaten. Sünnet çocuğu. Biz de hepimiz burada. <laughs> Yok be bizde de yokmuş.
Yenge sen nerede oturuyorsun?
Biz İzmir'de oturuyoruz.
İzmir'de.
Sünnet çocuğun teyzesi.
Sünnete geldiniz bayram dolayısıyla. İkisini bir arada çıkaram dediniz. E sen teyzesin değil mi?
Teyze en büyük teyze.
E bu, bir şöyle duygularını aktar bakalım ya.
Vallahi ne bileyim işte. Çok
Teyzesin, teyze demek ana yarısı demek.
Tabii tabii. Teyze ana yarısı. Bak herkes burada buluştu. Düğün var, bayram var. <laughs> Sevinçliyiz vallahi düğünleri, bayramları.
Sen yakında bizim e, köyden...
Sezen'in kaynanası.
Ha, Sezen'in kaynanası. Ha, Sezen izler artık. Sezen izler artık.
İzler artık.
Sen Mevlüt ka böyle beni kat kirli bilgisayarak olursan.
Yok abakça yaparım ben sana. Abakça.
Ayran da şey
Kim bu derler bak. Ondan sonra.
Olsun olur ya. Ulan ben kardeşler
Gel bakalım.
Teyze hadi üçü geldi bir sana.
Merhaba, kolay gelsin, iyi bayramlar.
Bu, ye, bu yeğenim en büyük abam, en küçük kardeşim.
Abadan başlayalım.
Bunları pek bir sorma.
Ablası merhaba. Ablası.
Merhaba.
E şöyle bir yüzün dön bir ya. E sen gençsin, sen yaparsın bu işi. Bunlar da işi yok.
Ben genç insan
Abi bak, e sen Ramazan abinin kardeşisin değil mi?
Evet, en büyük abisinin kızıyım.
E, en büyük abisinin kızısın, yeğenisin.
Evet, yeğeniyim.
E, hangi abisinin?
Bayram Şen.
Ha, dayının.
Evet.
E, sen şimdi akraba diye yardımcı oluyorsun. Yarın bir gün senin böyle bir şey başına gelen onlar sana yardımcı olacak.
Evet, amca. İnşallah.
İnşallah muhakkak olur da.
İnşallah.
E sen anlat bakalım bugünün bir önemini, içindeki dışarı mutluluğunu bir paylaşır mısın bizimle?
Yani.
Bak ne güzel yardımcı oluyorsun. İstesen mesela yapmazsın.
Tabii tabii. Amcam. Çok severim amcamı.
Ha. Evet.
Baba yarısıdır. O yüzden buradayım.
Tabii amca demek baba yarısı demek.
Amcamı sevmesem bulaşık yıkanır mı?
Yıkanmaz.
Sevdiğim için.
Katlanmaz bile ama.
Tabii.
Ha, bu kadar diyorsun.
Evet, bu kadar.
Evet, teşekkür ederiz biz size. Yetmedi mi pilav?
Yetmedi ya.
Galaba oldu mu?
E tabii galaba oldu.
Düğünde beklenilenden fazla insan geldi. O yüzden böyle pilav yapıyoruz şimdi.
Hadi bakalım belki.
Hadi bakalım.
Ne kadar zamandır yapıyorsunuz bu pilavı?
Nasıl ne kadar zamandır yapıyoruz? Ben ilk defa pilav yapıyorum hayatım boyunca düğünde.
Demek ki kar- E bu şimdi pilavı sonra yiyenler bozuk demesinler, kim yaptı bunu demesinler.
Yok, tam tersi tereyağlı oldu. Öbür günler sıvı yağlı yapılmıştı.
Sen bunu ev usulü mü yapıyorsun?
Tabii ev usulü.
Düğün, düğün yemeği değil yani bu.
Yani yok değil.
Bu eski usul.
E şimdi bunun içine neler kattınız malzeme olarak?
Mar
Aşçıbaşı şimdi bu. Evet Halime teyzeciğim, cevabını ver bir söyle bakalım. Hadi bakalım.
Hadi.
tereyağı kattık. Sıvı yağı kattık.
Başka?
Tavuk suyu kattık. Yeter. Çok fazla bir şey katmayın.
Tadına doyum olmayacak diyorsunuz.
Tabii. Yenler bir daha yem diyecek.
E, o, sonra size tekrar isterlerse pilavı.
Yaparız. Yapmak zor bir şey değil ya.
Yani hizmette sınır yok diyorsunuz.
Ha mesela yok.
Bak tuz böyle ekilir. Şimdi teyze karıştır bakalım. Bizim köyün şivesini herkes anlamayabilir. Yani böyle videoyu izlediğimiz zaman e, yani tercüme de gerekebilir.
Ya o normal tabii canım.
Değil mi Fadime teyze?
Alt yazı geçersiniz artık siz.
Gerekiyor mutlaka. Aynen. Ben şimdi buradakiler herkes bir selam verin.
Aşçı benim teyzem diye.
Evet şimdi bu benim teyzem.
Gene verdi çıkardım.
Ali de. Şer teyze sen ne koyuyorsun orada? Onu da bir söyle bakayım.
Niye koy? Ben turşu dedim.
Önündeki ne?
Ben turşu dedim ya canım.
Turşu var. Teyzem turşucu.
Annem
Annem helvacı.
Annesi bir baksana annesi.
Annesi kamerayı tutucu diye. Kendini televizyona çıkardım diye.
Gönül yengem pilavcı oluyor.
Yenge. Şimdi bu ne pilavı? <laughs> Şey helvası.
Yirmi helvası sütlü diye.
İrmik helvası, irmik.
<laughs> Konuşmuyor bak.
Yalnız hala hala yemekten çekin. Teyze şey koy benim. Çorba koy.
Şimdi bu ne oluyor?
Çorba.
Hazır istedim.
Çamalan'a özgü bir çorba mı bu yoksa normalde ha, düğünlerde yapılıyor.
Düğüne özgü çorba.
Normalde yapılmıyor yani.
Düğünlerde yapılıyor. Normalde insanlar yaparlarsa da çok nadir yapıyorlar.
He, tamam.
Tabii. Gönül yengem de şimdi pilav bitti diyor. O yüzden bir an önce pilav yapılsa da dağıtsam.
Bir yengeyle tanıştırır mısın bizi? O yengeyle tanıştırır mısın bizi?
Yenge, yengemiz nerede? Düğün sahibinin komşuları İzmir'de.
Yenge buyur sen.
İzmir'den geldiler. Hem de aynı zamanda da akrabalar, evet.
Amcasının.
Hem de komşular İzmir'de.
İzmir'de nerede oturuyorsunuz siz? İzmir'in neresindesiniz? Mevlana.
Sen bu aşçı
Tabii Mevlana şehrinde.
Ben de Bornovalıyım.
nerede oturuyor diye sormadım. Ben Sındırgı'da oturuyorum ya.
Evet. Kim? Sen, nerede, sen nerede oturuyorsun bakalım?
Ben Sındırgı'da.
Neresinde oturuyorsun?
Hüseyin Usta'nın gası değil sordun mu budur.
Benzinliğin altında oturuyorum.
Sonra röportaj yapmaya gelmesinler bak sana.
Gel bakalım tam sen buraya gel. Gelin de. Gelin de gel bakalım gelin de.
Şimdi o da pilavın kalan önceki pilav.
Önceki pilav
Yenge bunu da açsana, bu ne? Hangi yemeğimiz?
et.
Kaldır bakalım böyle ya, karıştır bakalım.
Karıştırın bakalım şöyle.
He. Yani
Bak fark ettiyseniz düğünde e, sudan daha çok şey var, e, ürün var, et var, patates var. Yani çoğu düğünlerde et az olur, suyu fazla olur.
Biz üründen kısmadık. Hepsi var yani.
Etimiz bol diyor.
Etimiz bol.
Yani yemişken köyde yiyeceksin diyorsun.
Yemiş ki ya zaten düğün yemeği Çamalan'ın köyünde yenilir. Başka köyde yenilmez öyle.
Ya şimdi öyle deme ya. <laughs> Şimdi çamur
Tabii.
Öyle deme canım sen de.
çamur.
Bir keşkeğimiz eksik.
E bizim de keşkeğimiz olur.
Ke keşke kaldırdık diyorlar.
Dur sen bastır.
Daha önceden yapıyorduk biz diyorlar, sonra kaldırdık diyorlar. Zor geldi diyorlar.
Evet sonra biz de yapalım.
Çok şey isteyen bir şey.
Zahmet istiyor. Çok zahmetli.
Ama bizim kadınlar yapıyor keşke.
Bak pilav ne kadar güzel görünüyor. Tereyağlı olduğu belli.
Hadi ya.
Tabii biz üründen kısmıyoruz öyle Çamalan'ın köyü olarak.
Malzemeden çalmıyoruz diyorsun.
Tabii. Malzemeden kısmak yok. Düğün ağası zengin. Bütün malzemeler onlar.
Şimdi bu ne zaman, ne kadar sürede olur bu?
Yarım saat içerisinde hazır olur. Yani biraz demlenmesi lazım. O yüzden yarım saati bulur değil mi Fadime teyze?
Yarım saatten de yirmi saat mi diyor bu?
Damak tadınıza uygun pilav bu
Ne diyor bu?
Yarım saat ya.
diyorsunuz.
on dakikada olur ki. on dakikada olur. on dakika mı olur?
On dakika gülüm.
Tabii. Yok on dakikada yarım saatte tam demini alır ya.
Tut- tutalım mı on dakika?
Ya on dakikada pişer.
Tutabilirsiniz tabii. Ya şimdi net bir saat söyleyin de ona göre söyleyeyim.
Yenge.
On dakikada olur da yarım saatte demez.
Tabii.
on dakikada olmazsa bir pilav daha yaptıralım sana.
Aynen.
<laughs> Olur mu?
Yaparız yaparız.
Bir daha yaparız.
Zaten yemekler bitti.
Neyse biz sizinle akşam görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın.
Çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça dostça kalın.
Sağ olun.
Hadi.
Allah'a emanet ol hadi.
Bakın bak bu videoları dedeler köyü nokta net'ten izleyebilirsiniz aynı zamanda.
Öyle mi? Ha o zaman bay bay.
Aynen öyle. Heh.
Bye. Dedeler Köyü'ne de selamlar.
Aleykümselam.
Dedeler köyü tamam.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.